Ben yaz stajımı A-Bank, A-Bank'ta yaptım. Bu stajı annemle beraber seçtim çünkü ben ileride ekonomi veya finansla ilgili bir alanda çalışmak istiyorum. Ve bir bankada bu alanla, alanlarda çalışabileceğim için bu alan hakkında bilgi sahibi olmak için en uygun yerlerden birisi. Bankadaki çalışma ortamı rahat ve güzeldi. Genellikle burada yaptığım şeylerin arasında çoğunlukla oradaki kişinin yaptıkları dosyaları, raporları, çalışma verilerini izledim ve bun-, bunları, bunlardan bakarak kendime notlar çıkarmaya çalıştım. Bunlara bakarak bir şey öğrenmeye çalıştım. Bir de benden daha dosyaları düzenlemek veya dosyayla ilgili bilgi geçimi yapmak isterse de onları da yaptım. Ve en önemlisi de burada bankacılığın ve ekonomi ve finans gibi alanların nasıl bir alanı olduklarını öğrenme şansı buldum. Bu, bu stajda bana çok şey kazandırabilir. İleride nasıl bir meslek yapabileceğim hakkında daha kapsamlı ve bilgi sahibi oldum. Ve ileride bu mesleği yapacak kişiye önerim ve tavsiyelerim. Eğer mesleği yapacaksanız aranızın, aranız bilgisayarla ve matematikle iyi olsun. Bir de bizim bu bizim okulun bizi böyle bir şeye er-, bu kadar erken bir yaşta yönlendirmesi bizi gerçekten çok iyi bir şey. Böyle kendimizi daha çok geliştirebiliyoruz ve kendimizi geleceğe daha düzenli bir şekilde hazırlayabiliyoruz.